Program hakkında bilgi alabilir miyim?
Evet, e, yapmış olduğumuz programın e, mutluluğu ve heyecanı içerisindeyim. E, bu Atatürk ve Silah Arkadaşlar için okutmuş olduğumuz Mevlid-i Şerif günden güne gelişmiş bir olay değil. Ben uzun yıllar Ege ve Akdeniz bölgesi turizm sektöründe görev yaparken hep aklımda fikrimdeydi. E, herhangi bir e, birilerini kaybettiğimizde Mevlid-i Şerif okunduğunda hep düşünürdüm. Yani işte Atatürk için, Silah Arkadaşlar için veya genel şehitlerimiz için bu niye yapılmıyor diye düşünürdüm. E, Bunu kendime fikir edindim. E, ama tabii Ege ve Akdeniz bölgesinde pek yapmam mümkün olmadı. Sivas'a döndüğümde e, birçok kez e, bu işi yapmaya kalkıştım, hep öteledim. Geçen yıl e, iki bin yirmi üçte Cumhuriyet'in yüzüncü yıl olması dönemi olması nedeniyle bu fırsatın kaçmayacağını düşündüm. Dedim ki Gültekin, bu fırsatı kaçırma, Cumhuriyet'in kuruluşunun yüzüncü yılı, bunu bu şekilde yaparsan çok anlamlı bir manalı olur dedim. Geçen sene Cumhuriyet'in yüzüncü yılında ilk Atatürk'e Silah Arkadaşlar için Mevlid-i Şerif'i gerçekleştirdik. O günkü aldığı güzel tekbirden dolayı yola çıkarak o günkü motivasyonla ikinciyi yapmak nasip oldu. İkinci de güzel bir şekilde yoğun bir katılımla gerçekleştirdik. Üçüncüyü yapmayı şimdiden daha şimdiden kararını aldım üçüncüyü yapmanın. Çünkü hakikaten güzel tepkiler alıyorum. Güzel onaylar, insanlar te, güzel takdirler, teşekkürler sunmaları beni heyecanlandırıyor. Beni üçüncü yapmaya, zaten üçüncü yapmamız bize bir nevi şart gibi oldu. Çünkü geleneksel hale getirmek için üç kuralı şarttır. O bakımdan seneye nasipse bir araçımız Erzurum'da yapalım diye çok ısrar etti ama Erzurum'da olmazsa Erzurum'da veya Sivas'ta hiç fark etmez. Erzurum'da olmazsa Sivas'ta yapacağız. Yok burada da mümkün olmazsa orada muhakkak yapacağız.
Peki bu program için bir destek alıyor musunuz? Yoksa kendiniz mi karşılıyorsunuz?
Ha şöyle söyleyeyim, evet. Geçen yıl tamamen kendim katkılarımı yaptım. Tamamen kendi katkımda ama burada evet bu, bu tamamen çevrede eş, dost, arkadaş desteğiyle yaptım.
Hı hı.
O net belirteyim. E, hayırsever arkadaşlar, eş, dost, çevremizdeki duyarlı insanlar, vatanına milletine bağlı insanlar e, da destek aldım, almadım değil, açık ve net konuşayım. Bunların desteğiyle bu olayı geçirdim sene ama geçen, bir önceki yıl tamamen kendime ait. Çünkü ilkini yapacağım için kendime aitti. Kendim, bütün her şeyini kendim karşıladım. Bütün masrafı bana aitti.
Peki size tepki gösteren oldu mu şimdiye kadar böyle bir etkinlik için? Ya bunu niye yapıyorsun deyip tepki gösteren oldu mu?
Var, oldu. Oldu, olmadı değil. Yani hep de pozitif, hep de güzel yapıyorsun, yiyorsun diyenler, bazen şevkimi kıranlar da oldu.
Yani böyle azmimi, benim yani bu işi hevesimi kıranlar da oldu ama e, bir kere dedim ki tabii o tür tepkilere göre de biraz aşmak için de kendimi biraz şey yaptım. E, bu olaya biraz daha kilitledim. Ona duymazdan geldim. Çünkü daha iyi tepkiler, negatif tepkilerin daha fazlaydı. Bir tepkiler daha fazlaydı olduğu için e, tabii mutlaka ufak tefek e, bir şeyler söyleyenler oluyor ama ona da ben çok fazla dikkate almadım.
Peki seyircilerimize söylemek istediğiniz son olarak ne vardır? Sivas'ta turizmle ya da etkinlikle alakalı olabilecek.
Ve şunu söyleyeyim, Sivas e, bildiğiniz gibi bu gerçekleştirdiğimiz alan e, Açık Hava Müzesi gibi bir alan. E, şehrimiz e, Açık Hava Müzesi gibi kültürel anlamda zengin bir şehir. Ayrıca da Sivas çok şanslı bir şehir çünkü Cumhuriyet'in temelleri Sivas'a atıldı. Medeniyet temelleri taşları Sivas'a dizildi. Yani Sivas çok şanslı bir şehir. Eski Selçuklu Devleti devam olduğu için birçok Selçuklu eserleri var. Sivas'ımız hakikaten son zamanlarda yoğun dışarıdan kültür turizmi anlamında yoğun ziyaretçi almaktadır Sivas. Aslında eskisi gibi değil, son beş on yıl içerisinde dışarıdan yoğun bir ziyaretçi var. Turist var, geliyor turizm anlamında.
Teşekkürler.